Geçmiş olsun. İşleminiz tamamlandı. Arkadaşlar birazdan gelip sizi odanıza çıkaracaklar.
Sağ olasın hemşire hanım. Oh. Oh. Ne kadar duracağız burada?
Sen itiraf edene kadar uyar mı? Neden yalan söyledin?
Bir de soruyoruz.
Soruyorum tabii. Neden benim adımı verdin? Neden? Kızının gözlerinin içine bakka bakka neden yalan söyledin? Ama bu senin ilk söylediğin yalan değil, değil mi? El tabii. Hadi beni düşünmedin. Kızını da mı hiç düşünmedin? Nasıl yaptın bu kötülüğü ona ya? Yerlere göklere sığdıramadığı babasının ona böyle bir yalan söylediğini öğrendiğinde ne hale gelecek o kız? Hiç düşünmedin mi? Yaşayacağı hayal kırıklığı.
Ben kızımın hayatta kalabilmesi için yaptım bunu. Sizin yanınızda bırakıp ölmesine göz mü yumsaydım?
Ben koruyordum onu. Ben korurdum onu. Ama sen onu benden aldın. Şimdi de yalan söylüyorsun. Benimle olmasın diye yaptın değil mi? Sırf bu yüzden Reyyan'a yalan söyledin. Kendine iftira atıldığını söylüyorsun. Ama asıl iftirayı sen bana attın.
Nasıl yanıyor yüreğin değil. Nasıl böyle delirecek gibi oluyorsun. Çünkü beni sen itmedin. İşte ben de hep aynı çaresizliği hissediyorum. Ne anneni öldürdüm ne babanı. Ama seni inandıramadım. Şimdi sen de Reyyan'ı inandıramıyorsun. İftiraya uğramak böyle bir şey işte. Anlatamıyorsun kendini. Çaresizliğin içinde çırpınıp duruyorsun. Beni en iyi sen anlıyorsundur işte. Senin anlamadığın, ben intikam uğruna değil, kızımın canını kurtarmak için yalan söyledim. Ve senin yalanların, inandığın yalanların yüzünden kızımın hayatını kararttın. Sen Reyyan'ı babaannenden koruyamazsın. Bir kere şansın yaver gitti. Azize'nin oyununu bozdun. Ama babaannen durmayacak. Yine deneyecek. O zaman şanslı olmazsa ne olacak? Ne olacak o zaman?
Eğer Reyyan'ın hayatına bu kadar değer veriyorsan onu babaannemden değil, kendi babandan koru. Çünkü Reyyan'ın hayatı onu çıkartmak için uğraştığın yerde değil, onu zorlayarak yaşatmak için uğraştığın yerde tehlikede. Anladın mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.